Hepinize merhaba arkadaşlar, bebişlerim ve canlarım. Bugün sizlerle birlikte çok büyük ve güzel, mutlu bir haberle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi elimizde bavullar var. Biz taşınıyoruz. Çok mutlu haber değil mi? Şu an ben çok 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 mutluyum. Kızım da mutlu, babası da mutlu. Arkadaşlar dolapta bir şey bırakmadık böyle. Zaten taşınma. Ben bu evden bıkmıştım. Hem çok küçük geliyor arkadaşlar. Bakın bir lavabo bir de çok pis. Böyle bir mutfak. Bakın arkadaşlar bir de sadece salon. Böyle. Arkadaşlar. Hoppa. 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 Ben taşınıyoruz. Biz giderken emlakçı biraz emlakçımız nerede olduğunu bilmiyorum. Bu bizim emlakçımız değil mi? Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben siz istiyorsanız bir gidin. Ben bu evi güzel bir şey boşaltayım direkt. Hani yeni birileri ayarlarsınız. Satılık olacak. Eğer çok böyle geç kalma arayın. Hemen ev kurarız. Tamamdır. Hadi o zaman arkadaşlar biz geçiyoruz. Arkadaşlar biz geldik. İçeri girelim hemen. Kapımı kapattık şöyle. Şimdi biraz emlakçıyı bekleyeceğiz. Arkadaşlar biz 3 katlı eve taşınmıştık. Burada 2 yazıyor. Hemen şuraya açalım. Tabii ki de burası 3 katlı ev. Yanılmamazsa. Of, emlakçıyı daha ne kadar bekleyebiliriz? Evi boşaltması zaten bir saat sürer. Şu valizde kendi kıyafetlerimi getirdim. Onunkileri getirmedim. Onlara alışveriş yapacağız artık. Bana da yapacağız ama tabii ki arkadaşlar. Çünkü haksızlık olur. Uf hadi emlakçı ya. Arkadaşlar çok geç kaldım. Ah emlakçı. Arkadaşlar emlakçı geldi gitti. Biz evi hazırladık. Böyle.
Koltuk. Burası kızımın odası. Burası mutfak. Burası da balkon. Arkadaşlar, gece olduğu için konuşamıyorum şu an, pek çok özür dilerim. Çünkü çok uğraştım. Arkadaşlar, ben üçüncü katı başka bir zaman kuracağım. Kata çıkıyoruz ya. Üçüncü kata geldik. Oha, çok değişik değil mi burası? Bodrum yapayım mı? Dur. Böyle yapayım. Böyle ikinci kata gelin. Geldik. Burası da çamaşır makine. Salon. Burası salon. Bura lavabo. Burada bizim eşimle odamız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.